Büyük Plan kanalından selamlar. Gazze'deki durum nedeniyle Yunanistan'ın İsrail'den yapmayı planladığı silah alımlarını geciktirdiği ileri sürüldü. Yunanistan'da yayımlanan Kathimerini gazetesinin haberinde, Yunanistan işbirliğindeki gecikmenin nedeninin Orta Doğu'daki gelişmeler olduğu iddia edildi. İsrail ile silahlanma programlarındaki işbirliğinin Yunanistan açısından son derece önemli olduğunun öne sürüldüğü haberde, Puls tipi çok namlulu roketatarların İsrail'den temininde gecikme yaşanacağı öne sürüldü. Haberde, Atina'nın İsrail'den Avcılar 160 mm, Ekstra ve Predator Hawk misillerinin de dahil olduğu yaklaşık 700 milyon avroluk bir silah alımı da yapmak istediği belirtildi. Satın alıma ilişkin anlaşmanın Yunanistan topraklarında ortak üretimi öngördüğü, bu nedenle Gazze'deki savaş sürerken Yunanistan'ın saldırı amaçlı bir silahın yapımına katılıyor gibi görünmemesi gerektiği yönünde görüşler bulunduğu kaydedildi. İsrail'den silah alımlarının da Gazze'deki durum nedeniyle ertelendiği ifade edildi.